Kahvaltımı yapıyorum, kendime yetiyorum. Masasında keyifli keyifli kahvaltısını yapan, yüzünde her zamanki tebessümü, elinde çatalı, bıçağı, boynuna peçetesini takmış, kıvırcık saçlı, kırmızı yanaklı, mutlu gözlerle önündeki kahvaltılıklarına bakan arkadaşınızın adı Mert. Size biraz Mert'ten bahsetmek istiyorum. Mert birinci sınıfa bu yıl başladı. Kendi başına yapamadığı birçok şeyi artık yapıyor. Uyuma saatinde uyarıya gerek kalmadan uyuyor, sabahları yatağını tek başına topluyor. Elini yüzünü yıkıyor, kıyafetlerini düzenli bir şekilde giyip çıkarıyor. Ayakkabısını bile kendi başına bağlıyor. Ve Mert'in fiziksel özellikleri tam anlamıyla yaşına uygun. Gayet sağlıklı, kendine hakim, başarılı bir öğrenci. Bunun nedenini merak ediyorsanız işte şimdi söyleyeceklerimi can kulağıyla dinleyin. Kahvaltı onun için düzenli hayatın anahtarı gibi. Çünkü iyi başlayan bir günün iyi devam edeceğine inanır ve ihtiyacı olan enerji kahvaltıdadır. Sağlıklı büyüyüp gelişmesi için bu öğünün önemini çok iyi bilir. Ve hepimiz biliyoruz ki kahvaltının mutlulukla bir bağı vardır. Mert ayrıca şunu öğrenmiştir. Kendine yetebilmenin ilk adımlarından biri kahvaltısını kendi başına yapabilmektir. Mert'in bir de çok sevdiği bir arkadaşı vardır. Adı Ali. Ali de Mert gibi derslerinde başarılı, azimli, çalışkan bir öğrencidir. Ancak Ali bazı konularda kendine dikkat etmemektedir. Annesi, babası ve öğretmeni sık sık onu uyarsa da o sağlığına dikkat etmez, sabah kahvaltısını yapmadan evden çıkmayı ve abur cubur yemeyi çok sever. O güne de uyanır. Okulda yapılacak futbol turnuvası için çok heyecanlıdır. Ali de Mert gibi futbol oynamayı çok seviyordur. Sınıf takımının kalecisi olduğu için de çok mutludur. Hızlıca üzerini giyinir, yüzünü yıkamaya gerek duymaz. Annesinin tam da ona uygun olarak hazırladığı kahvaltısını da yapmadan okula gider. Annesi bu duruma çok üzülmektedir. Okulda ilk ders çok acıktığı için okula gelirken aldığı sağlıksız besinleri ve asitli içecekleri iştahla tüketir. Ali ve Mert futbol turnuvası için ders aralarında çalışma yaparlar. Zaman zaman kendini kötü hisseden Ali, enerji vermesi için şekerleme tüketmeye başlar. Birkaç saat sonra Ali'nin karnı ağrımaya başlar. Mert, Ali'nin durumunun iyi olmadığını düşünerek öğretmenine haber vermeye karar verir. Ali gerek olmadığını söyler. Mert'in aklına kahvaltıda neler yediğini sormak gelir. Mert aldığı cevap karşısında arkadaşı Ali için çok üzüldüğünü belirtir. Ali'nin sağlıksız beslendiğini, kahvaltıda yenilmesi gereken vücudumuz için gerekli olan yiyecekler yerine öğün bile olmayan sağlıksız besinleri tükettiğini öğrenir. Mert, Ali'nin durumunun turnuvaya katılmak için pek de uygun olmadığını söyler. Fakat Ali futbol turnuvasını heyecanla beklediğini ve mutlaka katılmak istediğini belirtir.
Mert duyarlı bir çocuk olduğu için arkadaşının karşı çıkmasına rağmen öğretmenine haber verir. Ali'nin durumu daha da kötüleşir. Öğretmeni Ali'nin çölyak hastası olduğunu biliyordur. Okula ilk geldiği gün annesi tarafından bilgilendirilmiştir. Ali'nin bu hastalıktan dolayı yememesi gereken yiyecekler vardır. Ali bazen çok dikkatsiz olabiliyor. Öğretmen Sevgi Hanım hemen Ali'nin annesini arar ve gidip Ali'yi hemen doktora götürürler. Öğretmen Sevgi Hanım çölyak hastalığı hakkında kısa bir bilgi verir ve Ali'nin bazı yiyecekleri yemesinin doğru olmadığını anlatır. Ama yine de uzman bir kişi tarafından bilgi verilmesinin daha doğru olacağını söyler. Ayrıca bu hafta içerisinde bir kahvaltı etkinliği düzenleyelim ve Ceren'in babasını da çağıralım. Zaten daha önce de gelip bazı sağlık konularında bizlere bilgiler vermiş, vermişti. Hepiniz Oğuz amcanızı tanıyorsunuz der. Çocuklar Ali için üzülürler ve ona bu konuda yardımcı olmaya karar verirler. Kahvaltı fikrine de çok sevinirler. Mert Ali'ye yardımcı olmak için diğer arkadaşlarıyla konuşur. Sevgi Hanım'ın söylediği kahvaltı etkinliğini kendi aralarında tartıştılar. Mert arkadaşlarına kahvaltıda neler yediklerini sorar. Çocuklar kahvaltıda yediklerini sayarlar. Mert arkadaşının hastalığını ve öğretmeninin söylediklerini de dikkate alarak kahvaltı için en doğru besinlerin listesini hazırlarlar. Mert bu listeyi öğretmenlerine de gösterir. Listeyi arkadaşları Ali'yi düşünerek hazırladıklarını söyler. Sevgi Hanım bunları dinledikçe çok duygulanır ve onlara arkadaşlarını bu kadar düşündükleri için teşekkür eder. Sevgi Hanım Doktor Oğuz Bey'in de davet edileceğini ve onun söyleyeceklerinin de Ali için çok iyi olacağını söyler. Böylece Sevgi Hanım, Mert ve arkadaşları kahvaltı etkinliği için hazırlıklara başlarlar. Sevgi Hanım, Mert ve arkadaşları kahvaltı etkinliği için görev paylaşımı yaparlar. Çölyak hastalarının tüketebileceği bir kahvaltı menüsü hazırlarlar. Menüde şunlar yer alacaktır. Mısır ekmeği, haşlanmış yumurta, haşlanmış patates, zeytin, keçi peyniri, bal, tereyağı, muz, portakal suyu. Kahvaltı etkinliği günü Sevgi Hanım, Mert ve arkadaşları önceden yapmış oldukları görev paylaşımına göre sofrayı hazırlarlar. Ali tüm bu hazırlıkları görünce oldukça duygulanır. Öğretmeni ve arkadaşlarına teşekkür eder. Sağlıklı, dengeli ve düzenli beslenmenin önemini artık anladığını, bunu tüm yaşamı boyunca uygulayacağını, tüm insanlara bu konuda toplum hizmeti çalışmaları yapacağını, bunun için Çölyakla Yaşam Derneği'ne üye olduğunu söyler. Tüm arkadaşları ve öğretmeni Ali'yi alkışlarlar. Ali'nin gözlerinden iki damla mutluluk göz- gözyaşı süzülür.